Hadi bakalım aç. Oy.
Oy.
<laughs> Aferin sana Hamza.
1, 2, 1, erkek.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz Hamza ile bugün BİM'e oyuncak gelmiş. Oyuncaklara bakmaya geldik Hamza ile. Değil mi Hamza? Hamza koşuyor oyuncaklara gidiyor.
Hadi.
Hamza oyuncaklara bakalım. Bu tarafta oyuncaklar oğlum.
Bu.
Bu tarafa gidiyoruz. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar oyuncaklara bakmaya. Meyve sepetleri, market sepetleri gelmiş. Bir onlara bir bakalım dedik.
Aa, dur, dur.
Hamza, oyuncaklar. Arkadaşlar bakar mısınız? Burada çay seti var. Ay Hamza, bunu alalım mı? Pasta seti. Kardeşinizle Esma Betül'le yersiniz. Anneciğim bak burada da var. Bak bak. Bak burada da alışveriş sepeti var. İçinde de bak bir sürü meyveler var. Alalım mı anneciğim? Hadi al bunu. Dur bakalım şunu takalım. Hamza hadi al anneciğim bunu. Al bakalım. Bunu da al anneciğim. Pasta setini. İkisini de aldık biz arkadaşlar. Çok beğendik çünkü. Değil mi Hamza? Çok beğendik. Arkadaşlar bir de şöyle var. Şöyle bir pasta çay seti var.
Al şunu al.
Ama taşımanı istiyorum onları senin. Taşı anneciğim onları. İstemiyor musun?
İstemiyorum.
Aa niye? Ama bunu alalım Hamza, bak bu çok güzel.
Sepetini aldım.
Tamam hadi bakalım o zaman başka bir şeylere bakalım biz. Gel. Gelmişken süt de mi alsak Hamza? Hadi geç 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 anneciğim. Hadi koyalım buraya.
Oraya koy.
Hamza koy anneciğim. Hamza ürünlerimizi aldık mı anneciğim?
Hadi.
Neye bakıyorsun sen? Hadi çıkalım.
Çık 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 çık. Evet. Hamza bak köpekler var. Gel anneciğim hadi. Uyuyorlar, gel. Rahatsız etme köpekleri, tamam mı? Gel yanıma gel. Uyusunlar onlar.
Uyusun
Uykuları gelmiş anneciğim onların.
Allah
Evet, uykuları gelmiş anneciğim. Yatıyorlar değil mi? Sen köpekleri seviyor musun Hamza? Çok seviyorsun sen. Köpekler nasıl ses çıkartır söyle bakalım. Ama bana bak da söyle. Yanıma gel. Nasıl ses çıkartır köpekler? Ho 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 diye ses çıkartıyor arkadaşlar köpekler. Hadi. Hadi gel.
1, 2, 1, 3.
Merhaba arkadaşlar.
Baba.
Merhaba. Arkadaşlar biz Hamza'yla gittik. BİM'den alışveriş sepeti almıştık. Şimdi onu açacağız değil mi Hamza? Açalım mı anneciğim?
Bakın.
Bakalım içinde ne mamalar var, neler yiyebiliriz değil mi anneciğim?
Hayır.
Hadi.
Burada
Arkadaşlar bu bir alışveriş sepeti.
yiyeceğim.
Yani alışveriş 2 yaş marketten gidilmiş. Alışveriş 2 yaşın sevdiği her şey alınmış arkadaşlar.
Yanıma gel.
Şimdi bunun içine bakacağız.
Yanıma da. Yan kendi.
Evet arkadaşlar, Hamza kendi açabiliyor artık her şeyi.
Akay.
Aferin oğluma benim. Sepeti de aç, içindekileri de aç anneciğim. Bak, bak şuradan şuradan. Bak burada bantları var. Buradan çıkartabilirsin mesela. Hadi bakalım aç. Oy.
Oy.
<laughs> Aferin sana Hamza. Aa, neler var? Tamam, Esma Betül de bir yandan çekiliyor.
Ya ben
Ne aldı anneciğim Esma Betül?
nasıl lazım?
Esma Betül. Ne aldın sen? Mısır mı aldın kızım?
Bak.
Hadi abinin yanına geç. Geç abinin yanına.
Bak ne şey yiyorum ben.
Aa, ne var burada Hamza?
Ha.
Bu ne anneciğim? Neye benziyor?
Havuç.
Aferin sana.
Ham.
Bakalım burada ne varmış. Ketçap.
Ketçap.
Evet, patates kızartmaların üzerlerine dökeceğiz değil mi anneciğim? Hamza peki bu ne anneciğim?
Bu yani oğlum? Dur Esma Betül.
Bardak.
Bardağın içinde ne var?
Sepet var.
Hayır, süt var.
Süt var.
Bu ne? Ona bak bakalım.
Evet. Afatı.
Evet, kahvaltıda yediği için portakal suyu sıkıyoruz arkadaşlar Hamza'ya. Taze portakal suyu almış Hamza bize. Bu ne bakalım?
Yam yam.
Hamza, bu ne anneciğim?
Yam.
Ne? Neye benziyor? Şuna üzerine bir bak bakalım. O kurabiye. Evet, bu da makarna.
Pura pakana.
İsterseniz tencerede makarna pişirebiliriz artık. Aa Hamza, burada ne var? Bu ne anneciğim? Esma Betül, hayır.
İki.
Yırtma anneciğim onları. Burada ne var anneciğim?
Ye, gittik.
Hayır, armut.
Armut.
Evet, bu ne?
Çilek.
Hayır, üzüm.
Üzüm.
Evet. Peki bu ne? Bakalım bunu bilecek misin?
Muz. Muz.
Muz. Sen de söyle Esma. Muz. Muz. Ebadetül.
Appa dedi. Muz.
Al bakalım, burada da mayonez.
Bana ne?
<laughs> Bakalım burada ne var? Aa Hamza bak, sosis. Yemek ister misin sosisi? <laughs> Ama yalancıktan yiyoruz değil mi? Isırmıyoruz.
Isırmıyoruz.
Evet. Bak burada başka bir tane. Burada da mor üzüm var Hamza.
Muz.
Al ye. Al Esma Betül, sen ye.
Armut.
Ye kızım hadi. Mor üzüm ye.
Ya. Ben yiyeyim.
Arkadaşlar biz bir sürü alışveriş yapmışız ya. Alışveriş sepetimiz bizim anca boşaldı. O kadar çok ki. Armutumuz, makarnamız, portakal suyumuz, üzümlerimiz, muzumuz, ketçapımız, sütümüz, havucumuz, sosisimiz, mısır. Hamza sen mısırı çok seviyorsun değil mi anneciğim?
Yiyorum.
Birlikte yiyelim mi Hamza?
Çok güzel. Burada da mayonezimiz var.
Yiyeceğim. Muz yiyeceğim ben.
Ye. Esma Betül de kurabiye yiyor değil mi Esma Betül?
Ben yiyeyim.
Sen de ye anneciğim hadi. Ama yalancıktan yiyoruz, tamam mı? Arkadaşlar gerçekten çok güzelmiş. Biz çok beğendik.
Eleme. Eleme.
Hamza alışveriş sepetini tak bakalım koluna.
Eleme.
Koluna tak anneciğim. Böyle koluna geçir anneciğim bunu böyle. Böyle tut bakalım. Sepeti geçir koluna.
Ya. Yok.
Arkadaşlar bir dahaki BİM'e gidişimizde veya alışverişe gidişimizde alışveriş sepetini de götüreceğiz.
Wa.
Oo. Hadi bunu da geçir ama.
Oh.
İkisini de geçir. Buradan tut.
Oh.
Aa, Hamza. Çok güzel oldu anneciğim. <laughs> Tamam, biz şimdi bakalım bunlardan yemek yapalım. Pişirelim değil mi Hamza? Oyunumuzu oynayacağız. Ama önce arkadaşlara bay bay yapmamız lazım. Bay bay yap bakalım Hamza arkadaşlara.
Bye bye. 1, 2, 1, 3.